Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle mecaz anlamı işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar mecaz anlam nasıl olur? Bu sefer mecaz anlamı işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar mecaz anlam bir şeyin gerçek anlamından farklı. Yani bu gerçek anlam, o gerçek anlam değil de olmayan bir şey. Olmayan. Evet arkadaşlar, tabletten olduğu için güzel yazamıyorum. Sesim de biraz güzel gelmeyebilir. <clears throat> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mecaz anlamlara bakacağız. Diyor ki arkadaşımla aram çok soğuk. Soğuk. Yani arkadaşımla aram soğuk olur mu yani? Nasıl soğuk olur arkadaşımla aram benim yani? Benim arkadaşımla aramda rüzgar mı geçiyor filan? Olmaz yani arkadaşlar. Bu bir mecaz anlamdır. Gerçek anlama bakalım. Arkadaşımla aram benim. Arkadaşımla dargınız. Arkadaşımla dargınız olursak K la mesela dargınız dar mesela bu gerçek anlamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gerçek anlamdır. Niye bu gerçek anlamdır? Bu gerçek. Arkadaşımla aram açık yani. Ama bu mecaz anlam. Açık. Evet arkadaşlar. Terim anlamı ise matematik, görsel, fotoğraf, resim gibi gibi. Evet arkadaşlar, bu öyle. Evet arkadaşlar, ben matematik, Türkçe, sosyal, fen, İ, N, İngilizce, din, görsel. Ben bu dersleri arkadaşlar normal 5. sınıf, 6. sınıflara göre işliyorum. Niye arkadaşlar öyle işliyorum? Kitaplara göre işliyorum. Şu an benim anlattığım çocuklar şimdiki anlatılan şey, şimdiki öğretmenin anlatacakları şey. Arkadaşlar beni dinleyin ve karşınıza çıkınca öğretmeninizden yapabilirsiniz. Çünkü ben bu soruları size söylüyorum. Çok doğru niye derseniz ona göre yaptım soruları arkadaşlar. Dinlemenizi umuyorum. Niye derseniz dinlerseniz fayda var.
Evet arkadaşlar, terim anlam. Terim anlam arkadaşlar. Matematik, yani dersler diyelim. Dersler. Ondan sonra fotoğraf. Ondan sonra kimya filan. Bu dersler yani. Mesela arkadaşlar terim anlam budur. Bunlara terim anlamı diyor. Şimdi bunlar bitsin ve zıt anlamlılara gelelim arkadaşlar. Terim anlamları, mecaz anlamları, gerçek anlamı cümle içinde de kuracağız arkadaşlar. Ben cümleyi hazırlayacağım ve bu kağıttan olacak arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar şimdi size söylüyorum. Şimdi nasıl olacak arkadaşlar? Eş sesli sesli eş anlamlıları işleyeceğiz arkadaşlar. Eş anlamlıları. Şuraya başlığımızı da yazalım arkadaşlar. Eş anlam diye arkadaşlar. Arkadaşlar eş anlam nasıl olur? Birbirine aynı anlamda olan anlamdaş kelimeler arkadaşlar. Eş anlamı bu. Şimdi arkadaşlar size eş anlamlıyı basitçe, güzelce anlatacağım arkadaşlar. Anlamları aynı olan kelimelerdir. Eş anlamlı. Mesela buraya şeyleri yazalım arkadaşlar. Ondan sonra bunların cevabını bulalım.
Kocaya verecek mesela. Diyorsa kızını istemeye gelecek, istihare yapıyor. Tabii ki istihare yapıyor, iş yapıyor, bir pazarlık yapıyor, bir araba alıyor, bir şey yapıyor. En önce istihare yapıyor.
Bak arkadaşlar bunların içinde beyaz nedir? Aktır arkadaşlar. Bunun aynı anlamı ak. Kırmızı aldır arkadaşlar. Bunu zaten ilkokuldan biliyorsunuzdur. Siyah ise arkadaşlar karadır arkadaşlar. Siyah, kara. Konuk ise arkadaşlar bunu eş anlamlısını yazdım. Bu da arkadaşlar misafir. Misafir konuktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Eş sesli seste, ay zıt anlamlıları eş sesli sesli sonraya bırakalım. O çünkü şey zıt anlamlı arkadaşlar. Zıt Anlam. Arkadaşlar zıt anlam ise nasıldır? Bir şeyin yani o kelimenin eşi değil de benzeri değil de aynı anlamı değil de o anlamın zıt anlamıdır arkadaşlar. Nasıldır? Bunları da kelime içinde kullanacağız arkadaşlar. Şimdi şeyleri yazalım. Fakir arkadaşlar. Ondan sonra fakirin zıt anlamlısı zengindir arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar tamam arkadaşlar. Reklam geldi arkadaşlar. Az kapatacağım. Evet arkadaşlar. Bunlardır yani. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Zıt anlamlı budur. Eş sesli ses. Ay. Arkadaşlar durun. Bir dakika. Eş sesli sesteş kelimeler. Arkadaşlar eş sesli sesteş kelimeleri yapacağız. Eş sesli sesteş kelimeler nasıl olur arkadaşlar? Bunu anlatacağım size şimdi. Cümle içinde kullanacağız. 100 arkadaşlar. Eş sesli sesteş. Bunun eş seslisi arkadaşlar. Yani yüzün birkaç anlamda kullanılması. Şimdi bakalım. 100 kaç anlamda kullanılmıştır arkadaşlar? Sayı arkadaşlar. Sayı. Yüzmek arkadaşlar. Yüzmek. Bir de arkadaşlar yüzmek sayı olarak var. Para olarak var arkadaşlar. Ve arkadaşlar para olarak bir de organ olarak arkadaşlar. Organ olarak. Evet arkadaşlar böyle var. Ve arkadaşlar böyle organ olarak var. Ve arkadaşlar bunlar organ. Yüz bu kelimelerde kullanıl. Dal. Arkadaşlar dal. Bir mesela bilim dalı olur. Ondan sonra arkadaşlar ağaç dalı olur. Ondan sonra ne diyeyim?
Denize dalmak olur arkadaşlar. Denize dalmak olur. Bunlar olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar kaz. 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 Kaz arkadaşlar hem hayvan olarak var. Hayvan. Hem arkadaşlar kazmak. Bir yeri kazmak. El arkadaşlar. El. El. Evet arkadaşlar. El hangi anlamlarda kullanılır? Arkadaşlar el hem yabancı birisi olarak kullanılır arkadaşlar. Hem de organımız olan el. Organ olarak el arkadaşlar olur bu. Videomuzu kapatıyoruz. Anladıysanız beğenin, dislike atmayın arkadaşlar. Yorumlarda anlamadım deyin ya abi ya filan Arda filan yazın arkadaşlar. Arkadaşlar benim ismim de bak arkadaşlar benim ismim Arda. Ben böyle bir şey koydum arkadaşlar şeyime. Arda dedim. Arda dedim. Şöyle. Ondan sonra Cesur yaptım arkadaşlar. Bu Cesur arkadaşlar benim köpeğimdir arkadaşlar. Cesur benim köpeğim. Arda da benim ismim arkadaşlar. O yüzden benim ismim Arda. Yani şu. Ben şöyle yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar benim ismim yani şöyle de yazıyorum güzelce. Baştaki olan arkadaşlar. Yani şu. Arda. İkinci adım Demir arkadaşlar. Üçüncü adım ise Yavuz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Dediğim gibi bay bay. Bir de arkadaşlar bu sefer aşağıya link bırakmayacağım. Ne linki bırakacağım onu bilmiyorum. Instagram hesabımın linkini bırakmıştım diğer videoda. Bay bay arkadaşlar.